Evet sevgili takipçilerim, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ne yapacağız? Çok güzel bir peynirli künefe yapacağız. Hep yemek yapacak halimiz yok. Biraz da künefe yapalım dedik. Önce malzeme listesi gelsin. Sonra hep birlikte yapalım. Evet, şimdi malzeme listesine gelelim. Tereyağımız var. yedi yüz elli gram tuzsuz Urfa peyniri, Antep peyniri, ne bulursanız tuzsuz peynir lazım. Ben Hatay'dan getirtiyorum, alıyorum. Tuzsuz Hatay peynirim var. Azıcık dibine sürmek için çok az pekmez. yedi yüz elli gram telimiz var. Şimdi nasıl aşamalarını göstereceğiz. Ee, bir de tabii ki şekerimiz var. Önce şekeri koyacağız, kaynatacağız ki şerbetin soğuk olması gerekiyor. üç bardak şeker koyacağım. bir, iki, üç, dört bardak suyumu koydum. Bunu ateşe koyup şimdi kaynamaya bırakacağız. Bu arada iki yüz elli gram tereyağını eritiyorum. Telle birlikte karıştırmak için bunu da ocağa indiriyorum. Evet, şimdi e, telimizi aldık ve bunu güzelce doğrayıp ufalayacağız. Yağımı erittim bu arada bunun için. Gördüğünüz gibi böyle incecik doğrayacağız. Sonra bunu yağlayacağız. Tüm aşamalarını beraber görürüz. Böyle çay kaşığı kadar pekmezi koyacağız. O kızarmasını ve karamelize olmasını, renginin güzel olmasını sağlayacak. Bu böyle hazır. Şimdi biz bunun üstüne fıstıkla ne yapalım? Şöyle. Nasıl resim güzel çizmişim. Şimdi öbür işe gelelim. Arada ben peyniri dilimledim, hazır.
Bu arada bir tane daha künefe tepsimiz var. Bununla da bastıracağız. Düz olsun diye. Siz evde normal tepside de yapabilirsiniz. Ayrı tepsiyle de bastırabiliriz. Fırın tepsisinde yapabilirsiniz. Biz bunu ocakta pişireceğiz. Tam Şanlıurfa'da yapıldığı gibi. Bunda iddia etmiyorum çünkü künefe Hatay'ın. Şanlıurfa'nın diyemem. Ama ben babamdan öğrendiğim gibi, benim babam yapardı. Biz babamdan öğrendiğimiz gibi yapıyoruz. Umarım siz de denersiniz. Ve videomu seyrederken lütfen abone olmayı unutmayın. Ellerimizi yıkadık, tırnaklarımızı kestik. Elle yapıyorsunuz diye sakın bizi şikayet etmeyin. Ve şu anda peynire geldi sıra. Evet, biraz şöyle bir bastırayım doğrusu. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Şimdi peynirini dizebiliriz. Uslu. Yine bunu bastırayım.
Evet, künefemiz ocağa gitmeye hazır. Ocağı yaktık. Tepsiyi koyduk. Çevire çevire pişireceğiz. Evet, tepsiyi çevirdik. Gördüğünüz gibi arkasını önüne getirdik. Ocağın üstünde tekrar pişir. Siz bunu fırında da pişirebilirsiniz ama biz size göstermek için, orijinali de bu olduğu için böyle pişiriyoruz. Nasıl çevirdik? Öbür tepsi onun üstüne koyup ters çevirdik. Zaten yağlanmış tepsinin içine düştü. Resmini çok güzel yapmışım kalbimin. Biraz eğri olmuş ama sonuçta bizim ürün olduğu belli olsun. Hazır künefeyi yaptık da koyduk diye görünmesin. Tamamen kendi el emeğimiz, kendi göz nurumuz. Gördüğünüz gibi altı da pişti. Şimdi artık yavaş yavaş söndüreceğiz. Bu tam sekiz kişilik şu anda. Biz üçgen dilim yaptık. Normalde künefe kare kare olur ama şimdi şerbetini dökerken ki sesini duymanız için.
Yiyenlere afiyet olsun. Yapanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
O kadar.